Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size Android şey double tape'lerde görüntü aktarımı nasıl olur? Bunu birçok kişi yapamıyor arkadaşlar. Ee, sorun olduğunu bildirmişler. İlk önce şöyle bir sökeyim arkadaşlar. Telefonumuz Meizu Note sekiz arkadaşlar. Şöyle göstereceğim. İlk önce arkadaşlar neden olmadığını söyleyeyim. Ayarları açıyoruz. Biraz kısayım. Ayarları açtıktan sonra telefon hakkında benimkinde yapı numarası yazıyor. Bazı telefonlarda derleme numarası yazar. dört beş defa basıyoruz. Geliştirici modu açıyoruz önce. Onu açtık. Sonra orijinal U S B kablo kullanıyoruz. Bunu telefonumuza takıyoruz. Telefonumuza taktıktan sonra böyle bir şey gelecek de ilk önce buraya gelmeden önce bir şey uygulama H-Link, H-Link diye bir uygulamaya yönlendirecek. Bunu indiriyoruz. Benim şu anda otomatik bağlandı. İndirdikten sonra bu uygulamayı açıyoruz. U S B hata ayıklama şeyini açıyoruz arkadaşlar. Sonra direkt bağlayınca, o uygulamayı açınca şey geliyor. Görüntü geliyor. Şöyle göstereyim. Ben bir video göstereceğim. Şöyle yan göstereyim. Şey olmasın diye buradan göstereceğim. Bak arkadaşlar şöyle gösteriyorum. Aynı video burada da gösteriliyor. Şimdi bir sorun var. O da ses sorunu. Sesi çıkması için de ne yapıyoruz? Dur. Şu anda çıkıyor bak.
Link'e geliyoruz.
Hoparlörden çıkıyor sesi arkadaşlar.
H-Link yazıyor. Buradan göstereyim.
Bazı arkadaşlar bu sesi hoparlöre verememiş.
Basıyoruz.
O yüzden Bluetooth ile teybe bağlamamız gerekiyor.
Şu anda gördüğünüz gibi indi. Telefonumuza indi.
Şu anda gayet güzel gösteriyor.
Yüklüyoruz arkadaşlar.
Birçok arkadaş bunu yapamıyoruz diye mesaj attı. Açıyoruz buradan. Gayet net bir şekilde gösteriyor. Şöyle de gösterebiliriz. Umarım yardımcı olmuşumdur.
Hoparlör çevirelim.
Dediğim gibi hata ayıklama modunu açmamız gerekiyor. Ee, orijinal U S B kullanmamız gerekiyor. Sonra zaten kendisi oluyor arkadaşlar. Otomatik bağlanıyor. Benim anlatacaklarım bu kadar. Sormak istediğiniz varsa yorum kısmına sorabilirsiniz. Teşekkürler. İyi günler.